İnşa edilecek. Hani Trabzonlara bize her yer Trabzon der. Trabzon'a da buradan selam ederiz ülkemizin her bir diyarına. Biz Konyalılar da bize herkes Konyalı deriz. Evet, bize herkes Konyalı. Çünkü Konyalı'nın yüreği geniştir, açıktır, engindir, kapsar, kuşatır. Şimdi bu yaz, bu kış o kadar önemli ki önümüzde. Bakın bayramı yaşıyoruz. Ama bayramda yaşadığımız sadece bayram sevinci değil. Ülkemizin her bir yerine sirayet eden yoksulluk, açlık feryatlarıyla bir bayrama girdik. Belki geçen sene kurban kesebilen insanların çoğu bu sene kurban kesemedi. Belki geçen sene onuruyla başı dik bir şekilde kurbana giren, bayrama giren insanların çoğu bu sene borçlu girdi, başı eğik girdi. Konya'ya gelmeden önce son iki ay içinde Antalya, Mersin, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Şırnak, Kars adım adım gezdim. Size mesajım şudur Anadolu'nun bu güzel diyarlarından. Anadolu Konya'da yeşeren Hazreti Mevlana'nın muhabbetini, ahlakını ve Konya'da kurulan Selçuklu Devleti'nin siyaset ahlakını arıyor. Gün gelir, eğer devlet sahipsiz kalmışsa, gün gelmiş eğer siyaset ahlaktan uzaklaşmışsa, gün gelmiş o onurlu insanların, Anadolu insanının aş, geçim kaygısıyla intihara kadar gidecekleri çok kötü hafızalar ortaya çıkmışsa, Konyalılar, herkesten önce sizin ayağa kalkmanız, sizin bu gidişe dur demeniz lazım. Biz de sizi seviyoruz. Biz de sizi seviyoruz. Bu gençler için yola çıktık. Çiftçimiz şu hasat mevsiminde dahi hüzünlü. Mazotuna, traktörüne mazot yetiştiremiyor. Toprağa gübresini atamamış geçen dönemde. Esnafımız kredi borçları altında eziliyor. Kadınlarımız akşam eve sofraya aş koyma derdinde. Emeklimiz bir günde maşallah. Maşallah. Onları bunu hep beraber söyleyeceğiz inşallah. Az kaldı, az kaldı. Sandıkla birlikte bunu söyleyeceğiz her yerde. Sandıkla birlikte gelecek biziz, gidecek onlar diyeceğiz.
Allah razı olsun. Bakınız, emeklilerimiz onurlu bir hayat e, sürdürebilmek için bir haftada biten maaşlarını nasıl da, e, tahkim edeceklerini düşünüyor. Gençlerimiz yurt dışına gitmenin telaşı içindeler. Umutsuzlar, karamsarlar. İşte bir doktorumuz bu toprakların emek vermiş, yüreğini, zihnini bu millete hasretmiş bir doktorumuz çalışırken katledildi. Hala Cumhurbaşkanlığı makamından bir taziye mesajı bile yayınlanmadı. Öyle bir bayram ki bu millet bayramları da paylaşmayı bilir, hüzünleri, acıları da. Ama her konuda konuşan Sayın Cumhurbaşkanı eğer o doktorumuzun ailesine bir taziye mesajı yayınlamamışsa, düşünün ki acıları paylaşamaz hale gelmişiz demektir. Eğer millet yoksulluktan kıvranırken iki kilo et yerine iki yüz gram et yiyin diyenler çıkmışsa, eğer millet aşına, evine, sofrasına ekmek koyamazken porsiyonlarınızı küçültün, bu daha sağlıklı diyenler çıkmışsa, bu millet sahipsiz kaldı inancına kapılır. Gelecek Partililer, bu millete sahip çıkmaya var mısınız? Bu milletin garibanına sahip çıkmaya var mısınız? Bu milletin çiftçisine sahip çıkmaya var mısınız? Bu milletin esnafına sahip çıkmaya var mısınız? En önemlisi bu milletin gençlerine, çocuklarına sahip çıkmaya var mısınız? O zaman şunu dinleyin. Bu yaz son yaz. Bu yaz son yaz arkadaşlar. Bırakın birileri lüks saraylarında, köşklerinde, villalarında rahat etsinler. Bırakın. Bravo. Bırakın, bırakın görmek istemeyenler, bu milletten kopmuş olanlar, bırakın bu millete gözlerini, esnafın, çiftçinin dersine gözlerini kapatmış olsunlar. Yolsuzluklarla üç zengini daha zengin, fakiri daha fakir yap, yapanlar, bırakın bu çabalarını sürdürsünler. Biz bu milletin her bir ferdine sahip çıkmaya geliyoruz Allah'ın izniyle. Her bir ferdine. Değerli kardeşlerim, hemşerilerim, bu yaz son yaz dedim. Çünkü önümüzdeki yazı bir seçim sonrasında göreceğiz. Yani sandık gelecek, sonra yaz gelecek. Gerçek yazın gelmesi için sandığa gelecek çınarının mührünü vurdurmamız lazım. Gerçek bir yazı yaşayabilmemiz için. Gerçek bir yazı yaşayabilmemiz için. İşte şimdi gün çalışma günüdür. Gün birlik günüdür. Gün hakkın, adaletin sözcüsü olma günüdür.
Biz, biz işte bu azimle, kararlılıkla Gelecek Partisi'ni kurduk. Ve bu azim ve kararlılıkla karamsarlığa boğulan, gelecekten ümidini kopa, e, yitirmiş olan o geniş kitlelere söz vererek yola çıktık. Ve değerli gençler, değerli gençler dinleyin. Çınarımızın beş kolu var. Biliyorsunuz. Beş kol. Bir, bize bizim millete vaadimiz adalet. Adalet! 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 İki, demokrasi ve özgürlükler. Demokrasi! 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 Üç, yoksulluğa karşı refah. Refah! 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 Dört, eşitlik. Her türlü ayrımcılığa karşı mutlak anlamda eşitlik. Eşitlik! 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 Ve nihayet siyasi ahlak. İşte tertemiz bembeyaz gömleklerle yola çıktık. Bu milletin verdiği te- te- destekle hükümeti, devleti de yönettik. Siyasi ahlak dedik. Onlar siyasi ahlaktan korktukları için bize karşı her türlü kumpası kurdular. Şimdi gençler, size söz veriyorum. Sizin geleceğinizden çalınan her kuruşun hesabını sormaya geliyoruz. Ve ve beşinci kol, siyasi ahlak. Siyasi ahlak, siyasi ahlak, siyasi ahlak. Toplamda adres yapıyor. İşte adresimiz gelecektir. Adresimiz, adresimiz, adresimiz çınar kolları gibi geliyoruz. Hiçbir kimse bizi yolumuzdan alıkoyamayacak. Zaferden şüpheniz olmasın. Zaferden şüphesi olanlar çıktıkları yolda çabuk yorulurlar. Evet, iktidar medyası bize her türlü hakareti yapar. Üstümüze üstümüze gelirler. Troll çeteleriyle, mafyatik yapılarla üstümüze gelirler. Saldırırlar, saldırırlar, saldırırlar. Bunları çok gördük. Ama bilmiyorlar. Biz Toroslar'da doğduk ya. Torosların dağları yıkılır, bizim irademizi asla kıramazlar. Konya'nın engin ovası, Konya'nın engin ovasını nasıl tüketemeyecekleri gibi bizim irademizi tüketemezler.
Me- İktidarın medya organları bizi görmez, ambargo uygularlar, hakaret ederler. Diğer medya organları da görmezler. Anket şirketleri de şu veya bu yerden aldıkları kaynaklarla bizi görmeme talimatıyla anket yaparlar. Değerli Konyalılar, değerli hemşehrilerim, onların görmemesine inat, her bir haneye girerek çınar yaprağını tanıtacak ve inşallah ilk seçimde, önümüzdeki seçimde çınarı bütün Türkiye'ye bir simge olarak göstereceğiz. Çınar yaprağı berekettir. Çınar yaprağı kuşatıcılıktır. Sizlerden, sizlerden şimdi sizler, bizim hiçbir şahısla meselemiz yok. Biz eğer onlar ülkeyi doğru yönetselerdi, değerli hemşerilerim, emin olun hiç kimseyle herhangi bir şahsi mesele gütmezdik. Ama eğer onlar ülkemizin kaynaklarını üç beş faizciye, tefeciye, kokain tüccarlarına peşkeş çekmişlerse, herkes sussa biz Allah'ın izniyle, milletin desteğiyle susmayız Allah'ın izniyle. İnşallah. Bir bayram gününde gönül isterdi ki Türkiye'nin her yerinde bayram sevinci yaşanır olsun. İşte bu bayram sevincini millete haram ettiler. Biz de bayram sevincini hakkıyla yaşamaya, yaşatmaya geliyoruz inşallah. Değerli arkadaşlarım, değerli gönüldaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle İl Başkanımız Hasan Ekici Bey'e ve teşkilatımıza, emeği geçenlere, Konya'daki kurucularımıza, bütün arkadaşları tek tek saymak istemiyorum. Konya'da bu bayrağı dalgalandıran bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Sırtımızı biz de sizi seviyoruz. Konya bizim için sığınaktır. Bu mücadeleye başlarken en büyük desteği Konya'dan alacağımızdan hiçbir şüphemiz yoktu. Evet, bazı Konyalı hemşehrilerimiz maalesef iktidarın telkinleri veya baskılarıyla eski başbakanlarına, bağırlarından çıkan başbakanlarına selamı kesecek kadar ileri gitmişlerse bile bizim kimseye muhabbetimiz eksilmedi. Değerli gönüldaşlarım, Önümüzdeki takriben bir yıl içinde, sekiz dokuz ay içinde seçim her halükarda gidecek, dokuz ay içinde. Hiç kimseye, hiç kimseye gönül koymayacaksınız. Herkese gidip anlatacaksınız. Bu iktidarın yanlışlarını hala mazur göstermeye çalışanlara hakikatleri anlatacaksınız. Dikkat ediniz. İktidara olan destek her geçen gün azalıyor. Önemli olan sadece iktidara desteğin azalması değil, gelecek çınarıyla milletin önüne bir alternatif koymamızdır. Sizden ricam gençler, kadınlarımız, bacılarımız, teşkilat mensuplarımız. Şu andan itibaren bir seferberlik ilan ediyoruz. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da geçim için seçim diye erken seçim çağrısı yaptık. Bir imza kampanyası başlattık. Konya'da da başlattık. Bu imza kampanyasına sahip çıkacağız. Ayrıca buradaki gördüğüm bu dostluk, kardeşlik, bu azim ve kararlılıkla mutlak anlamda önümüzdeki seçimde başarılı olacağımıza ve inşallah milletin emanetini tekrar omuzlarımıza manevi bir mesuliyet olarak alacağımızdan hiçbir şüphemiz yok. Bu seçimi kazanacağız arkadaşlar. Bu seçimli ile ne iktidarın yozlaşmış iktidara devam şansı vereceğiz, ne de bu iktidar gitsin de bir intikam ile, bir rövanşizm ile bütün bu iktidara geçmişte destek vermiş herkesten hesap soralım diyen rövanşistlere imkan tanımayacağız. Adaleti yerine getireceğiz. Sabırla, kararlılıkla bu dokuz on ay öylesine çalışacağız ki ne bu yolsuzluklarla bulanmış, yoksulluğa milleti boğmuş iktidara şans vereceğiz, ne de onlar gitsin de bizim dönemimiz başlayarak intikam alalım diyenlere şans vereceğiz. Ne yeni yirmi sekiz Şubatlara, on beş Temmuz'lara şans vereceğiz, ne de buradan hareketle otoriter bir yapı kurmak isteyenlere izin vereceğiz. Türkiye'yi birleştirecek ruh Gelecek Partisi'ndedir. Türkiye'yi birleştirecek bilgi, tecrübe gelecek kadrolarındadır. Ve Türkiye'yi tek bir yürek haline getirecek olan muhabbet gelecek kadrolarının yüreğindedir. Önümüzdeki dönemi en iyi şekilde değerlendireceğiz. Her haneye gireceğiz. Herkese anlatacağız. Eğer bu bir yıl içinde gerekli çabayı göstermezsek önümüzdeki on yıllarımız gençlerimizin karamsarlığıyla geçecek. Ama eğer bu bir yıl içinde yeterli, gerekli emeği verir, Türkiye'de bir değişimin öncüsünü gelecek kadrolarıyla, Gelecek Partisi'yle çizersek şu gençlerimizin geleceği kurtulacak.
İşte bu azimle, bu kararlılıkla çalışacağız. Kadrolarımız sağlamdır. Şu gün Türkiye'de bakın, televizyonları bize ambargoladılar. Çıkarmıyorlar. Canları sağ olsun. Millet var ya, biz millete gider kendimizi anlatırız. Ama herkesin birleştiği bir husus oldu. Gelecek Partisi çok güçlü bir kadroya, çok güçlü bir ekibe sahip. Herkes buna mutabık. Hangi arkadaşımızı televizyonlara çıkarırlarsa ertesi gün övgü alıyorum. Çok başarılı ekibiniz var diye. Ve bunda Konyalı kadrolarımızın büyük katkısı oldu. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir güçlü kadroyla milletin ufkunu açmaya geliyoruz. Hiçbir şekilde bizi durduramayacaklar. İşte şimdi bizim hep beraber demin söylediğinizi şimdi söyleme vaktidir. Gelecek biziz. Gelecek biziz. Gelecek biziz. Bizimle birlikte adalet gelecek, adaletsizlik gidecek, haksızlık gidecek. Bizimle birlikte liyakat gelecek, mülakat gidecek. Bizimle birlikte refah, bereket gelecek, yoksulluk, bereketsizlik gidecek Allah'ın izniyle. Evet, ya geleceğiz, ya geleceğiz. Evet, Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayramımız mübarek olsun. Hanemiz şen olsun. Milletimiz bahtiyar olsun. Allah'tan niyazımız odur ki bu mübarek günlerde onun yolundan ay, ay, bizi ayırmasın. Şu gün iktidarda olanlar gibi bir yüzükle yolculuğa çıkıp da servet biriktirenlerden eylemesin bizi. Geçmişte verdikleri sözleri unutarak yolsuzluklarla mücadele etmek yerine yolsuzluklarla hazinenin yüz yirmi sekiz milyar dolarını ve nice kaynaklarını tüketenlerden eylemesin bizi. Allah bizi milletin her bir kuruşuna sahip çıkanlardan eylesin. Allah bizi tertemiz, bembeyaz gömleklere çıktığımız yolda bu gömlekleri lekelendirmeden milletin emanetine sahip çıkanlardan eylesin. Allah bizi her türlü baskıya karşı ayağı titremeyenlerden, başı eğilmeyenlerden eylesin. İşte böyle bir kadroya sahip olduğumuz için Allah'a şükür makamındayız. Tekrar bu güzel organizasyonu yapan il başkanımıza, özellikle de gür sesle bizi harekete geçiren gençlikle gençlik, gençlik kollarımıza ve hepinize teşekkür ediyorum. Bir teşekkürüm de bu mücadele ailelerle verilir. Eşini, çocuklarını buraya getiren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kadın erkek, genç yaşlı, çocuk ve delikanlı hep beraber kutsal bir yola çıktık. Menzilimiz hayırlı olsun. Allah bize bu yolda doğru refikler nasip eylesin diyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Bana ne yazdan bana.
Gelen dostum.